Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevginin ilk adımının sanırım üçüncü part oluyor. Bir türlü bitiremedim ama bitireceğim yakında. Ee, iki, aman <laughs> konuşamadım. Ee, üçüncü parti geldi arkadaşlar. Bu arada sesim biraz şey, hala iyileşemedim. Ee, bir de arkadaşlar malum atamadım videoyu, şimdi atmak, şey yapmak zorundayım. Zaten çekiyorum falan. Ee, şey sınava çalışıyordum biliyorsunuz, sınavlar geldi gelecek. Hatta çoktan yaklaştı bile. Yarın sınavlar başlıyor. Şimdi neyse, başarılar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Artık çok konuştum. Ya uf, neden gidiyor ki? Sanki çok kötü bir şey yaptım. Gerçi uf, ne diyorum ben ya. Her neyse, eve gideyim bari. Eve gidiyorum dedim ama hala buradayım. Ee, sanırım onunla konuşmam gerekiyor. <coughs> E, John. Aa, eve neden hala gitmedin? John bak biliyorum. John bak biliyorum. Ee, şey ya, birbirimizden hoşlanıyoruz ama birbirimizden hoşlanıyoruz ama sanırım ben başka bir evde kalmaya karar verdim. Ne? Ama neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Lütfen gitme. Bunu yapmak zorundayım. İkimiz için de böylesi çok daha iyi. Biliyorsun biz arkadaşız. Ama uf, tamam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs> Bunu yaptığım için çok pişmanım ama yapmak zorundayım. <laughs> Elveda. Elveda Blossom. Sonunda eve geldik de bu ne ya? Televizyon açık kalmış. Donmuş hatta. E kapatsana o zaman. Tamam kapatayım. Heh, tamam kapattım. Benim çok uykum geldi. Uyuyacağım ben. Tamam, ben de yatmam lazım. Üstümüzü değiştirelim o zaman. Tamam, bekliyorum seni burada. Tamam. Bir dakika. Ne oldu? Bir şey mi var? Galiba ben yine telefonları karıştırmış olabilirim. Aa, hep böyle yapıyorsun. Ama neyse, tam çık üstümü değiştireyim. Tamam. Ben tamamım. Sıra sende. Bari kız şey Blossom gelene kadar bekleyeyim. Tamam, şu ışığı da açalım. Oh be, rahatladım ha. Oh, ben de rahatladım ha. Şimdi bizimkileri bekleyelim. Tamam, bekleyelim. Ay. Bana da göster, ben de izleyeceğim. Tamam.
<laughs> Aa, Blossom iyi misin? Blossom bir şey mi var? Neden ağlıyorsun? Al telefonunu. Gidiyorum ben. Ne? Nereye gidiyorsun? Aa, neden gidiyorsun? Ne için gidiyorsun? Ya hayır, lütfen gitme, bizimle kal. Hayır, gitmek zorundayım. Her şeyi size John anlatır. Aa, of tamam. <laughs> Nerede şu bavul? Şuraya bir yere koymuş olmam lazım. Oh, buldum sonunda. Gidiyorum artık. Gideceğim buradan. Gideceğim. <laughs>
Çantayı niye takıyor?
İyi, kusura bakmayın arkadaşlar. Hihihi. <laughs> Gideceğim artık. Dayanamıyorum. Şu kıyafetlerimi de toplayayım. Of, ama sadece bu yetmez. Atıştırmalık da koymam gerekecek. Ah tamam. Mochi vardı bunun içinde. Bunlar yeterli olacaktır. Ay. Şurayı da kapatayım bari, açık kalmasın. Tamam arkadaşlar. Gidiyorum ben. Ama neden gidiyorsun? Lütfen gitme. Lütfen gitme. Uf. Dedim ya size John anlatır diye. Ay. Tamam. Elveda. Elveda. Görüşürüz. <laughs> Evet, ben geldim arkadaşlar. C- John, sana ne olmuş böyle? Harbiden ne olmuş? Suratında stresten sivilce çıkmış. Burnuna ne olmuş senin? Ne bileyim ben ya. Üf, yatacağım ben. E, peki sen bilirsin. Peki. Dişlerimi fırçalayayım bari. Aa, diş fırçasını unutmuş. Ama çoktan gitti. Yapacak bir şey yok. E hani anlatacaktın? Anlatmaya geldim zaten. Heh, ne oldu? Her şeyi anlatır. Ya çok üzüldüm. Ben de. Her neyse ben yatacağım. Tamam, iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. E ne yapalım, biz de uyuyalım o zaman. Tamam. Yatalım. Şey, dişlerimizi fırçalayalım. Üf, neyse hadi fırçalayalım. Fırçalayalım. Tamam.
Annemi bize çağırdım. Annem bize gelecek, haberin vardır herhalde. Yani dedim gel bize kal.
Her neyse iyi geceler. İyi geceler.
Seni diyor aradım. Yani çok ilgilenmek öyle olmuyor.
Stresten uyuyamıyorum.
İlgilenmek oradan kalkıp oraya torununun yanında duracaksın.
Aklıma bir fikir geldi. Saat daha kaç?
Kalkıp orada oturduğun yerde öyle ahkam kesmek ve ağlamak.
Yes, hemen gidip ona yetişebilirim. Üstümü değiştirmem yeterli olacak. Şimdi, şimdi çıkabilirim hemen. Of, saat daha gelmedi mi ya? Daha kaç saattir bekliyorum burada. Açıl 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 açıl. Anons mu ettiler? Sanırım kalkma vaktim geldi. Ee, şey, Blossom. Ha? Senin burada ne işin var? Gideceğim, görmüyor musun? Vaktim geldi. Ama dur, beni iki dakika bekle. Lütfen gitme, çok özür dilerim. Umurumda değil, tamam mı? Bir dakika. Senin suratında sivilce mi çıkmış? Evet, stresten. Hmm. Üzgünüm, gitmem lazım. Dur gitme lütfen. Gitmek zorundayım. Lütfen gitme lütfen. Ya peşimden gelme. Lütfen. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Olamaz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlar.